Herkese merhaba. Evet, e, bugün e, öğlen yemeğinde kendime yalancı çılbır yapıyorum. E, bilmiyorum biliyor musunuz? E, çılbır normalde işte sirkeli galiba suyun içine falan kırılıyor. E, ben haşlıyorum direkt. Haşlanmış yumurtanın üstüne yoğurdumu koyup işte yağını eritip üstüne öyle o şekilde tüketeceğim. <laughs> Gönül isterdi ki e, sarımsaklı yoğurt olsun ama işte bugün e, bir sürü yere gideceğim. E, işte e, gideceğim yerlerden biri de işte böyle yemeği hafif geçiştirmemin sebeplerinden biri. Bugün salı, e, oğlumun e, piyano günü bugün. Ve bugün bir ritüelimiz var bizim. Okul çıkışı direkt bir dönercimiz var, ona gidiyoruz. Evet, e, bir başka sınav daha. E, tabii işte o dönerciden sonra piyanoya gidiyoruz falan. Bakalım gidip sadece et olarak tüketim yapabilecek miyim? Oradaki o pitalara, lavaşlara, işte ekmeklere falan <laughs> dayanabilecek miyim? Göreceğiz. Ama dayanırım artık yani bazı şeyleri kafamda aştım diye düşünüyorum. Ee, onun dışında dün akşamı küçük güzel bir e, salatayla geçiştirdim. Ee, sabah yürüyüşümü yaptım. Ee, sahile inemedim. Çünkü hava bozacak gibiydi gerçekten ve hani riske atmak istemedim. En fazla gider kapalı da yürürüm dedim ama geldiğimde de mükemmel, üzerime hiçbir şey almadan yürüyüşümü bitirdim. Bir diğer sebep de galiba e, tam uzman değilim ama hani kulaktan dolma bilgiyle e, magnezyum eksikliğinden herhalde ayağıma geceleyin kramp girdi yattığım yerde falan. Hani o tekrar ederse eve yakın olayım istedim. Bakalım hani o magnezyum eksiğimizi de tabii şey yapmadan, hani ezbere bir şeyler yapmadan <laughs> nasıl tamamlarız? Gerçekten eksik mi değil mi? Bu yakınlarda bir kan tahlili de düşünüyorum zaten. Orada görüp ona göre de önlemlerimi almaya çalışacağım. Öyle e, akşamleyin döneri de paylaşırım. Artık e, birlikte, üzgünüm bu yemeklerin resimlerini de videolarını da paylaştığım için ama irademizi birlikte törpüleyip ondan sonra birlikte başaracağız. Şimdiden e, desteğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum. Tabii ki de keyif almaya çalışacağız yani. Değil mi? Acıyı da bastım içine. Bakalım. Hadi afiyet olsun. İşte dönerimiz. Ekmek, pide, pita hiçbir şey yok.